Evet değerli dostlar, herkese tekrar merhabalar. Ekranımızda yine standart yasal uyarımız. Kesinlikle burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen sizlere aittir diyerekten başlıyoruz. Şimdi öncelikli olarak Borusan Yatırım Teknik Analiz çalışmasıyla karşınızda olacağız. Hisselerimize şöyle sırasıyla bakacağız arkadaşlar. Telefon mobil üzerinden bir video olduğu için sadece burada arkadaşlar sizlerle beraber önemli noktalarını almaya çalışacağız. Bu noktalar üzerinden kısaca değineceğiz arkadaşlar. Böyle çok uzun bir video olmayacak. Şimdi arkadaşlar Borusan Yatırım'da dikkat çekilen nokta nedir arkadaşlar? Bizim bir kanal içerisinde hareket ettiğimizi değil mi? Bakınız bir kanal içerisinde hareket eden hissemiz arkadaşlar kanal destek noktasından tekrar dönüşü yaparak kanalın içerisine girmiş olması kanal için bizim kanala sadık kalmamız için oldukça önemli bir pozisyon oldu arkadaşlar. 2111 önemli destekti. Bu seviyenin üzerindeyiz. Yine burayı destek alarak yukarı doğru buradaki katlamaya doğru 2920 seviyelerine doğru ilk etapta bir hareket. Sonrası yine çanak katlama hedefi olarak değerlendirebileceğimiz bir görüntü hakim diyebiliriz arkadaşlar Borusan Yatırım'da. Parsan'a bakalım şimdi. Evet, Parsan'a baktığımız zaman burada dikkat çekici en önemli nokta arkadaşlar bir filama görüntüsü verdiğidir. Bakın şu şekilde. Bunu kabaca ortalama çiziyorum arkadaşlar. Yani Parsan bir filama görüntüsü içerisinde buradan geçmişteki önemli tepe noktasını da destek alması itibariyle olumlu değerlendirebileceğimiz bir görüntü burada da hakim diyebiliriz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Koza. Daha önce de analizini yaptığımız, sevdiğimiz bir hisse, teknik açıdan oldukça güzel. Koza'da da arkadaşlar Borusan Yatırım'daki gibi önemli bir kanal işliyor arkadaşlar. Yani bu kanal desteği oldukça net bir şekilde işliyor. Olumlu bakıyoruz yine burada değerli dostlar. Burada da yine 65 seviyeleri ortalama hissenin EMA 20 seviyesi arkadaşlar destek olarak alacağımız nokta 4 saatlikte güzel. En azından şu dirence doğru bir hareketin gelmesi, daha önceki zirve noktası 75'in de aşılarak bu banda doğru bir hareketi beraberinde getirebilir. Oldukça güzel diyoruz arkadaşlar Koza hissesinde. Evet, devam ediyoruz. Ege Endüstri'ye bakıyoruz şu anda. Ege Endüstri'de yine kanal desteğinin çalıştığı arkadaşlar, kanal desteği üzerine şöyle baktığımız zaman bakınız alt band, yani kanal desteği derken burada şu kısım arkadaşlar destek olarak güzel çalıştı. Yani burada normal totalde kanal kırılmıştı. Tekrar bakınız şu şekilde bir düşen kırılımıyla hareketin geldiğini görüyoruz. Burada da şu anda bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Ege Endüstri'de yine olumlu değerlendireceğimiz hisselerden bir tanesi ki oldukça net bir destek çalışması var.
75-80'ler arkadaşlar destek alınarak devam edilebilir. Burada oldukça önemli bir desteğimiz 75-80. Alark'a geliyoruz. Konsolidasyonun olduğu Alark hissesi arkadaşlar ki bunu da defaatle söyledim. Alark bir konsolidasyon sürecine girebilir demiştik. Bunu neden söylemiştik arkadaşlar? Biliyorsunuz Alark'ta çok güzel hedeflerimizi belirtmiştik. Daha önce 60 bantlarından 50 bantlarından gelen yükseliş hareketi bir tobo formasyonuyla bakınız taçlanmıştı arkadaşlar. Şu şekilde bir tobo formasyonu kırılım onay şeklinde bunu hep anlatmıştık. Bu sonucu aldık. Çanak katlama hedefine de geldi arkadaşlar. Bakın şu bölge. Ve burada bir konsolidasyonun olacağını ifade etmiştik. O konsolidasyonu yaşıyoruz. Buradan sağlıklı bir şekilde çıktığımız takdirde katlama hedefi olarak yukarı doğru gidecektir. 114 seviyeleri bakın şu bant 114 seviyeleri hissenin destek seviyesi arkadaşlar. Burayı baz alarak hareket ediyor olacağız. Aygaz'a gidelim şimdi. Aygaz'da durum nedir? Evet, Aygaz kanal katlamasıyla devam ediyor. Aygaz biliyorsunuz temettü hisselerimin arasında olduğunu sizlere daha önce söylemiştim. Şimdi arkadaşlar burada yeni bir kanal çizdi kendisine. Bu kanal içerisinde kaldığımız müddetçe bir sıkıntı yok ama burada EMA 21 seviyesini bakın şu seviyeyi baz alabiliriz. Yani 163 arkadaşlar bakın 163 bandı burada destek alınarak hareket edilebilir. Yukarıda eğer bu kanalı tamamlayabilirse de 200 bantları hissenin teknik hedefi olarak devam eder arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz hisselerimize. BioN yine sıkça kanalımızda yer verdiğimiz BioN yine trend içerisinde yukarıda hedeflerimiz vardı biliyorsunuz BioN'de. 23 hedefini aldık arkadaşlar. 23 hedefini aldık. Bakın şu seviye. Sırada 25-10 ve 27-48, 27-50'ler var. Asıl olan kanaldır diyoruz ve hisse yine kanalında devam ediyor arkadaşlar. Burada da bir sıkıntı yok. Yani kanalında devam eden hisseden hiçbir zaman için korkmayın. Artı buna bir de arkadaşlar Tobo oluşumu eklenirse ki burada bakınız burayı belki almayabilirsiniz ama şöyle sol omuz, baş ve sağ omuz şeklinde bir görüntünün de burada olduğunu görüyoruz. Bir tobo formasyonu görüntüsü de var. En azından şu derinlik kadar yukarı giderse çok güzel yerlere geleceğini düşünüyoruz BioN'in. Devam edelim. Froto bugün baktık. Orayı geçiyorum. Bera. Evet. Bera hissesi ki bizi takip eden arkadaşlarımız Bera'dan güzel kazandılar. Bera'yı tam nokta atışı arkadaşlar sizlere şu seviyeden bakınız. Buralarda analiz etmiştik. Yaklaşık 17 bantlarındayken pardon 15 bantlarındayken arkadaşlar analiz etmiştik. 19'lara kadar geldik. Şimdi 17-25 bantlarında ne zaman yine kanalın içerisinde olduğumuzu görüyoruz. Şimdi bu kanal seviyesinde arkadaşlar bir filama görüntüsü çıkar mı? Yani kanalın içerisinde filama oluşturur mu? Burası da önemli. Geçmiş tepe noktasını baz alırız arkadaşlar. Şu şekilde bir filama adayı olabilir Bera hissesi. Onu da ifade edelim. Bera'yı da bu şekilde kısaca özetlemiş olduk. EMA 21-17 seviyelerinden geçiyor. EMA 50 16-12 seviyelerinde 4 saatlikte Bizim için kritik olan noktalardan bir tanesi de bu tepe noktasıdır arkadaşlar. Daha önceki tepe noktaları bizim için bir destektir. Onun için bu seviyeyi baz alın. Gelebilir bir ufak tefek geri çekilme ama tekrar buralardan bir dönüş hareketinin gelme potansiyeli oldukça yüksek diyoruz Bera hissesinde. Kontrolmatik ki bizim çok sevdiğimiz hisselerden bir tanesi, gerçekten çok güzel kazançlar getirdi. Alçalan takozun kırılmasıyla başlamıştı bu hareket. Bakınız burada. Alçalan takoz kırılmasıyla başlayan bu hareket onayıyla beraber yukarı doğru çok güzel bir fırsat sunmuştu. Hissenin arkadaşlar hedeflerini sizlere açıkladık. Burada 301 hedefine ulaştık. 356 seviyesinde bir hedefimiz var. Yani 351'lere kadar yükseldik. Bu hedefin de alınma potansiyelinin oldukça yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar buradaki bakın konsolidasyonu çok güzel bir şekilde tamamladı. Konsolidasyon boyunca yukarıya doğru da gittik. Zaten bunu sizlere anlatmıştık burada bakınız. Konsolidasyon kırılırsa kanal boyu yukarı gidebilir demiştik. O hedefi de aldık. Şimdi daha önceki direnç bölgesi eğer test edilir ise, yani 301.7 test edilirse yeni bir al fırsatı olarak değerlendirilir. Ufak bir düzeltme adayımız diyebiliriz. Ama burada tabii ki şöyle bir görüntü de yine söz konusu olabilir. Bakınız. Buralardaki sürünceme bir filama ve bayrağa da dönüşebilir Bera hissesinde. Evet değerli dostlar, elimizden geldiğince dilimizin döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Umarım faydalı oluyordur. Sizlere sadece burada düşen beğenmek, kısa da olsa bir yorum yapmak arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımızın abone olması, bildirimlerini aktif hale getirmesi, yine katıla dahil olmayan arkadaşlarımızın da katıla dahil olarak akşamlar özellikle yapmış olduğumuz canlı yayınlarda chat ekranı kullanma hakkına sahip olmaları onlar adına önemlidir ki biz detaylı bir şekilde hisselerimize bakıyoruz. Dolar bazlı, TL bazlı, logaritmik, lineer arkadaşlar endekse göre veyahut da hisseler arasında kıyaslama yaparak analizlerimizi yapıyoruz. Onun için katıla dahil olmanız önemlidir. Burada bakın hızlı geçiyoruz ama katıla dahil olan arkadaşlarımızın analiz taleplerini çok ayrıntılı bir şekilde sizlere sunuyoruz. Umarım faydalı oluyordur diyelim ve hepinizi katıla bekliyorum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bu arada bir duyurumuz daha var. WhatsApp kanalımız açık arkadaşlar. Buradan duyurularımızı yayınlıyoruz. Canlı yayın duyurularını canlı yayına başlamadan bir yarım saat önce veyahut da bir saat önce şu saatte canlı yayınımız diye duyurulardan sizlere sunacağız. Onun için WhatsApp katıl üyeliği, WhatsApp kanalına da üye olursanız bunlar da sizler için duyuru anlamında pozitif olacaktır arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.